Ankara'nın girişinde içeriye sokulmayan baro başkanları bugün bizzat Ankara Cumhuriyet Başsavcısının talimatı ile kendi evimize, kendi adliyemizin içerisindeki baromuza tahsis edilmiş alana, odamıza alınmak istenmedi. Buna ilişkin talimat verilmesi derecesinde bir cüretten bahsetmek istiyorum. Düşünebiliyor musunuz? Baro başkanları adliyenin içerisinde Ankara Barosu'na ayrılan alanda bir kahve içmek, bir çay içmek için bulunmaya geldiklerinde adliyeye sokulmak istenmediler. on beş gündür Ankara'nın çeşitli yerlerinde engellemelerle karşılaştık. Ancak bu çok farklıydı. Bu çok farklıydı. Burada, burası bizim evimiz. Burası kimsenin tapusu, tapulu malı değil. Kimsenin çiftliği değil. Burada avukatlık kanununa göre Ankara Barosu'na ayrılmış olan alana baro başkanlarını sokmamakta kimsenin cesaret edebileceği bir şey değil. Bununla ilgili olarak tüm yasal yollara başvuracağımızı e, buradan duyurmak istiyorum ve huzurunuzda burada bulunan baro başkanlarından bu ayıbı yapan adına özür diliyorum. Bu ayıbı yapan adına özür diliyorum. Son söz, son söz, son söz, son söz, son söz.
Emri verenler ve uygulayanlar hepsi hakkında yasal başvuruda bulunun.
Emri verenler ve uygulayanlarla ilgili başvuruda yapacağız. Takip de edeceğiz. Bunu hukuk adına takip edeceğiz. Bağımsız savunma adına takip edeceğiz bu başvuruyu. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Bize hiçbir şey lütfedilemez. Biz kendi evimize gireriz, otururuz da burada. Bize hiçbir şey lütfedilemez. O yüzden bugün buraya girdik, şimdi de çıkıyoruz tabii ki.
Bir başsavcının da burada bir baro başkanından daha fazla yetki ve hak sahibi olmadığını da kayda geçirelim.
Herkes haddini bilecek.
Bir
Geçmiş başkanım.